Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Yalova'dan video çekiyorum. Dün değil evvelsi gün yağmur yağacak diye çiçeklerimi dışarı çıkarttım. Çünkü çok susuzlardı. Aldığımdan beri hiç sulamamıştım. Sulama ihtiyacı duydum. Ama çiçeklerin başına gelmeye <laughs> kalmadı. Hem de bir ilaçlama yapacaktım. Çünkü sağdan soldan çok çiçek aldım. Unlu bitli gördüklerim de oldu. İlaçlamamı yaptım işte dün değil evvelsi gün. Ondan sonra ilaçlamayı yaptıktan sonra akşam fırtına çıktı. Acayip bir rüzgar. Öyle böyle değil, anlatamam size. Ondan sonra peşine bir yağmur. Gök gürültülü sağanak yağış. Öyle böyle değil. Peşine dolu yağdı. <laughs> En son bugün de peşine kar yağdı arkadaşlar. <laughs> Yani üst üste daha o kadar çok şey <laughs> başına gelebilirdi <laughs> çiçeklerin. Bakın bunlar da katlılar. Ama hepsi çok güzeller. Şunlara bayıldım ben de. Arap sümbülü. Yani dediğim gibi ama yine de dayandılar çiçekler. <laughs> Çok bir zayiatım yok. İşte böyle ot mot öyle bir şeyler. Doludan da Allah'tan şu ağaç var üstünde şöyle bu masanın. Ondan dolayı korundu doludan. Tabi şunlar biraz daha hassas olduğu için kötü oldu ama toplayacaktır bunlar da kendini. Sukulentlerimde de bir sıkıntı yok. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu arada da ben çok fena bir şekilde hastayım. 10 gündür filan yatıyorum, kalkıyorum. Yatmayı da hiç sevmem. O yatak bana eziyet gibi geliyor yatmak. Gerçekten. Hiç sevmediğim için de iyileşemiyorum.
Böyle size de bir video çekeyim dedim. Durumu anlatayım. İstanbul'da hastalandım, geldim. Bir hafta falan oluyor İstanbul'dan geleli. Hala hastayım yani. Bir türlü toplayamadım kendimi. Bir iyi gibi oluyorum. Ertesi gün yine yatak döşek yatıyorum. Boğazlarım ağrıyor, öksürük, uykusuzluk, gece uyutmuyor. Yani çok kötü. Böyle göstereyim size. Ay. Aşağıya koydum. Şimdi birazını içeri aldım. Biraz kendime iyi hissedince çıktım hemen çiçeklerin başına. Baksanıza kar yağdı arkadaşlar. Biraz güneş açtı da eridi. Ama yani bakın baya baya kar yağdı. Bu sabah yağdı. Allah'tan gece yağsa belki de dondururdu çiçekleri. Baksanıza. <clears throat> Bahçe. Bahçeyi de gezdireyim şöyle size. Şu kaktüsü de İstanbul'dan aldım. Şunlar da çok güzeller. Baksanıza. Bunlardan kendime ayıracaklarım da var. Satışa koyacaklarım da var. Bunlar da çok güzel renklendi baksanıza. Bunlar da bahçedeki kedilerimiz. 5-6 tane var. Bunlara burada yemek veriyoruz her gün. Ne oldu kızım? Hepsi hamile. <laughs> Hey. Ne oldu kızım? Dün değil evvelsi gün işte şuraları da ilaçladım. Hep unlu bit gibi bir şeyler vardı. Belki de bunlardan geldi. Emin de olamadım yani. Seralardan dedim ama bunları da hep ilaçlamıştım. Kusura bakmayın, nefes alamıyorum. Burnumu çekip duruyorum. Çok fena öksürüyordum. Bu elma ağacını budadık babamla. Çok fena öksürüyordum. Öksürük şurubu falan. Şimdi biraz öksürüğüm kesildi. Ama halsizlik, tıkanma, nefes alamama onlar hala devam ediyor.
Böyle bahçemiz arkadaşlar. Şu kumkumatımız. Bunları da hep ilaçladım. Bunları da içeri alacağım. Bir de bakın içeri göstereyim size. İçeri aldığım çiçekler de var. Biraz kirli yalnız. Yağmurlu olduğu için çamur oluyor her yer. Bakın. Bunlar da dışarıdaydı. Bunları da içeri aldım. Şöyle göstereyim size. Ay, ilaç şeyim hala ilacım var. Biraz havalar açarsa yine bir ilaçlama niyetim var. Bunların anaları. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video çekeyim dedim size. Ağzım burnum akıyor böyle. <laughs> Devam etmeyeyim videoyu, size kısa bir video olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni arayan, soran herkese çok teşekkür ederim. Merak eden herkese çok teşekkür ederim. Onlar için böyle kısa bir video çekmek istedim. Umarım merakınız gitmiştir. İyiyim. Kuyruğu dik tutuyorum. <laughs> Ayaktayım, yıkılmadım. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.